Karları karıyorum Daisy, Daisy, oyna Daisy, tenimle flame.
Merhabalar, bugün Astrobit Demo oynuyoruz. Daha oyun oynanabilirliğe çıkmadı, tutorial'ını oynayacağım. Dark Orbit temalı bir oyun galiba. Uzay gemileriyle savaşabiliyorsun. Genel grafik kalitesi bence biraz daha geliştirilebilir. Çünkü biraz piksel ama daha da iyi olmasını beklerdim. Space'te şöyle bir kılıç vuruşu atıyor ve onunla skill'leri dodge'layabiliyoruz diye umut ediyorum. Buradan skill seçebiliyoruz. Nasıl seçebiliriz? H ile seçebiliyoruz. Pulse Rifle var. Kullanımı kolay. Fire rate yüksek. Hızlı vuruşlar. Cannon var. Bu arada bu şeye benziyor. Bir tane tarayıcı oyunu vardı. Agarion'un sonralarından çıkan. Böyle özellikler onunla da vardı, onu hatırlıyorum. Ben buradan Laser Sniper seçeceğim. Kullanımı zormuş ama. Aa, niye öyle yapıyor? Mesela sıktım. Ha, hareket ederken sıkmamak lazım. Olduğun yerde sıkmak lazım. Tamam. Devam edelim. Evet, hareket edersen vuramıyorsun. Dur sıkacağız ama çok güzel de vuruyor. Ability seçebiliyoruz. Mesela bunu. Aa, benim silahım neyle vuruyor bilmiyorum ki. <clears throat> Diyor ki çoğu silah Destruction skill ile yükselir diyor ama ben kendi silahımın şeyini bilmiyorum. Critical chance arttırıyor. Ben biz ha, şu an şeyin bol olduğu için direkt kritike fullleyeyim. Dash Strike, Fusion Beam, Invincible. Invincible güzel. Thunder Strike alalım. Dash Strike. Sibling Gash alalım.
Evet, tutorial'ımız bitti. Genel oyun böyleydi. Oyundan çıkmayacağım bir saniye. Genel mantığı güzel. Şöyle. Evet, main menüye çıkalım. Genel olarak oyunun oynanışı bu şekilde. Siz de wishlist'e ekleyebilirsiniz oyununuzu. Hemen şuradan göstereyim. Oyun Finsroot Games tarafından yapılmış. Ben takip edeceğim. İstek listeme de aldım. Çok hoş bir oyun gözüküyor. PvP odaklı da olacak galiba. Gördüğünüz gibi. Şöyle hafiften videosunu izleteyim. <clears throat> Yani insanlarla savaşabiliyorsak çok güzel olur ilerleyen sürelerde. Geliştikçe daha güzel skill'ler açıp daha güzel statlarınızı yükselttiğinizde gerçekten eğlenceli bir oyun olur. Siz de bu oyunu sevdiyseniz istek listenize ekleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.